Biraz sonra buluğ alametlerini de sayacağız. En azı Hanefi, Maliki, Şafii, Hanbeli mezhepleri. Hanefilerde en az üç gün, en fazla on gün. Malikiler ikiye ayırıyorlar. İbadetler için sıfır, iddet hesapları için en az bir gün diyorlar. Bir gün diyorlar. Şafiiler en azı bir gün, Hanbeliler en azı yine bir gün. Bir gün. Bir gün derken Şafiiler şöyle bir ayrıntı veriyorlar. Arada kesinti saatler dışarı çıkarılacak, hesap edilmeyecek. Akıntı olan saatler yirmi dört saati dolduruyorsa hayızdır. Evet. Hanımlarda en çok görülen de altı gün birkaç saattir. Bunun mezhebi filan yok çünkü biyolojiktir bu. Mezheple ilgisi, fetva ile ilgisi yoktur. En uzun süre diğerlerinde on beşer gündür. on beş. on beş gün. Buraya geliyoruz. Nifasın en azı yoktur. Sıfır. Yani kadın doğum yapar da hiç kan görmezse yıkanıp namazını kılması gerekir hemen. Sıfır. Ve bu konuda da ihtilaf yok. Normal olarak biyolojik olduğu için ihtilaf yok. Kadınlar çoğunlukla yirmi beş gün görürler. yirmi beş. Hatta şu noktaları koymayayım. altı gün ve birkaç saat vardı hayızda ama bunda öyle bir şey yok. yirmi beş gün, yirmi beş gün. En fazla Hanefilerde kırk gün, Maliki ve Şafilerde altmış gün, Hanbelilerde yine kırk gündür. En fazlası. Lohusalığın en uzun süresi. Şöyle dikkat edin, dikkat edin. Bakın, şunu dört ile çarpın. altı gün ve birkaç saat çarpın, yirmi beşi buluyorsunuz. Şunu dört ile çarpın. kırk gün ve altmış günü buluyorsunuz. Hanbelilerde şurada altmış beklerken kırk diyorlar. Bunu da dört ile çarptığım zaman altmış, altmış çıkması lazım. Baktım en eski kaynaklara gerçekten kırk diye geçiyor. Bu kaideyi o zaman aşan bir tek şu var. Bunun dışında hayızın ortalaması ile en uzun süresini dört ile çarptığımız zaman lohusalığın ortalama süresiyle en uzun süresi çıkıyor. Niye dört ile?
Onun bir sebebini bilmiyoruz ama ya, kayıtlı görmedim ama herhalde bir ay dört haftadan oluştuğu için midir nedir? Allah Teala öyle yaratmış. Öyle yani. Neyse, şu gördüğünüz tablo mezheplere göre hayız ve nifasın, hayız ve lohusalığın en kısa, en uzun, bir de biyolojik olarak ortalama kadınların çoğunlukla gördüğü süreyi ifade ediyor. Bu. Şimdi eğer bunun işi tamamsa ben bir başka tablo daha vereceğim. Bunu sileceğim şimdi. Bunu sileceğim ki bizim ilmihalde verdim ben bunları. Orada tablo olarak var. Haftaya inşallah onu da bulundurun. Bulundurun, evet. Şimdi sayfa kırk üçü bir açın. Sayfa kırk üç. Orada bir tablo var. Tahtayı siliyorum. Siliyorum. Onu da kitapta olduğu için yazmaya gerek var mı onu bilmiyorum. Ama yine de yazalım. Ne yapalım? Buluğ alametleri. Önce şuradakiyle aynısını yapayım ben. Aynısını yapayım. Şöyle şurada olsun. Şöyle bir çizgi çekiyoruz. Şimdi şurası kız için olsun. Şurası oğlan için. Şurası da ortak alametler olsun. Şurası asgari yaş. Kızlarda dokuz dedik. Oğlanlarda on iki dedik. Ondan sonra azami yaş şurası olsun. Azami yaş on beş. İkisinde de on beş. Ama şöyle bir çizgi çekeyim. İmam-ı Azam şunlar için on yedi, şunlar için on sekiz diyor. İmam Malik de benzeri şeyler söylüyor. Şurası da alametler olsun. Alametler olsun. Şimdi bakın, alametleri asgari yaştan sonraya koyduk. Asgari yaştan sonraya koyduk. Çünkü alametler bu yaşlardan önce görülürse çocuk onunla buluğa ermiş olmaz. Bir daha söylüyoruz. Alametler Asgari yaştan sonra olması lazım ki çocuk onunla buluğa ersin. Bu yaşlardan önce görülürse o alametle o çocuk buluğa ermiş olmaz, arızi bir hal kabul edilir. Kaide dışıdır o. Asgari yaşı doldurduktan sonra, yaşta tekrar hatırlatayım, üç yüz elli dört günlük seneyle hesap edilecek. Ve bu yaşlara ayak basmak değil, bu yaşları tamamlamak olarak düşünülecek. Bu yaşları doldurduktan sonra alamet bekler çocuk. Alamet beklemekte olan çocuğa mürahik, mürahik, kız olursa mürahika. Bunun tam Türkçesi delikanlı demektir. Delikanlı, alamet bekliyor. Alamet gördüğü gün buluğa erer, şu yaşa varmamış bile olsa, şu yaşı tamamlamamış bile olsa, diyelim ki on üç buçuk yaşında misal alametleri gördü, o gün balik olur. Şu yaşı tamamladı, hala alamet yoksa bu sefer hükmen balik olur. Hakikaten değil, hükmen balik olur. Dolayısıyla buluğ iki tanedir. Hakiki buluğ, hükmü buluğ. Hakiki buluğ alametlerle olur. Hükmü buluğ yaş ile olur. Yaş ile olur. Peki alametler. Yine şu yazıyı yazayım. Bu yazıyla yazayım. Hatta şunlar da yazsak olurdu. Kızlar için hayız. İkincisi habel. Habel. Oğlanlar için de iki tane. İnzal. İnzal. İkincisi ihbal. Ortak olan alamet ikisinde de olan ihtilam. Rüyalanmak. İhtilam. Hayız malum ay hali, habel hamile kalmak demektir. İnzal uyanıkken insanın şehvetle boşalması demektir. Uyanıkken. İnzal uyanıkken. İhbal ise hamile bırakmak demektir. İhtilam rüyada zevk alıp boşalmak anlamına geliyor. İhtilam. Kitaplarda genelde inzal oğlanlar için söyleniyor. İhtilam ikisi için de söyleniyor. Kadının biri geldi, sahabi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a geldi ve dedi ki ya Resulallah innallâhe la yestahyi minel hak. Yani dedi ki ben mahrem bir şey soracağım. Allah hakkı söylemekten çekinmez. Yani münasip görün dedi. Ve en son dedi ki kadın rüyada ihtilam olursa gusletmesi gerekir mi? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam cevabı şu. Neam izâ ra'etil mâ. Evet, gusletmesi gerekir. Tercüme edin. İzâ ra'etil mâ. Ne?
Suyu görmezse teyemmüm mü yapacak? Öyle değil. Kendisinde ıslaklık görürse demektir. Suyu görürse değil. Demek ki böyle bir hal yaşamış olan kadın bakacak. Islaklık varsa yıkanacak, yoksa yok. İnzal genelde erkekler için dedim ama zamanımızda hanımlar da soruyorlar. Birkaç yıldan bu yana hanımlar da inzal benzeri hal yaşadıklarını söylüyorlar. O zaman cevaben diyoruz ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ihtilam olan kadın için söylediği şeyi söylüyoruz onlara. Diyoruz ki böyle bir şey olursa şu şekilde hareket edin diyoruz. Evet. Şimdi bu alametler üzerinde ittifak edilmiş alametlerdir. Mezheplerin tamamında bunlar özellikle şu üçü, şu zaten belli de şu üçü bütün mezheplerce, bu da dahil tabii ki ama şundan ziyade bunlarla karşılaşıldığı için bunu söylüyorum. Müttefakun aleyh alametlerdir. Bunun dışında alametler var ikinci derece. İşte o ihtilaflıdır. Hanefilerden İmam Ebu Yusuf, İmam Ebu Yusuf ve diğer mezhepler üçü bu ikinci derecedeki alametleri de buluğ alameti sayarlar. Nedir? Mesela koltuk altı etek kıllanması, efendim kızlarda meydana gelen fiziksel değişiklikler, ses kalınlaşması mesela erkekler için, kadınlar için incelmesi neyse, bu gibi alametler de buluğ alametidir. O dedik, dediğim görüşlere göre. Fakat bu alametlerin günü, belli bir günü yok. Mesela kıllanmayı hangi günden, günden alacağız? Ya da ses kalınlaşması hangi günden? Ya da diyelim ki kızlardaki fiziksel görünüm değişikliği hangi günden? Öyle ihtilam gibi hemen bir anda olup bitmiyor bu. Öyle bir problem var onda. Ama o görüş de yaban atılacak görüş değildir. Getirdikleri deliller de ciddidir. Onlar da buluğ alameti sayanlar çoğunluk hem de olmuştur. Onu da bilelim. Peki bunu da anlatmış olduk. Başka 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 geçelim. Şimdi ibarelere geçiyorum.
Ve akallul hayzi şey nasıl? Durumunuz nasıl? Ara verelim mi yoksa? Cemaat nasıl istiyorsunuz? Bana net bir şey söyleyin. Ne? Ara verelim. Tamam. Hadi buyurun. Ne zamana kadar? on beş dakika.